Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi ban yedik. Başlıktan da anlarsınız zaten. Arkadaşlar sizden başlangıçta ricam bak, abone olmayın. Sadece videoyu beğenin ki siz ne kadar beğenirseniz bu sorun o kadar kişinin önüne çıkacak demektir. Bu sorun bu kadar kişinin hani artık fark edilmesine belki sebebi olacaksınız. Yani arkadaşlar nedensiz yere artık banlanmaktan yoruldum ya. İki hesabım var abi, ikisi de banlı. İkisi de banlı abi ya. Sebebi raporlanıyor çünkü arkadaşlar. Oyun öyle bir saçmalık getirmiş ki seni bak düşün 2 KD 1 KD'li adam seni rapor edebiliyor. Yani 1 KD'li adamın maksimum bak bana göre tabii rapor, oyundaki rapor sistemi olması güzel bir şey. Ama abi oyunu anlayan adamda olması gerekir. Yani oyuna bir emek vermiş, ne bileyim kendini bir taşımış, bir yerlere getirmiş. Maksimumluk adam artık bir şeylerin sınırına dayanmış adamlarda olması lazım ya. Yani bir şeyleri becermiş, başarmış. Yani bu oyunun yani abi sistemini bir noktada çözmüş bir adam olması lazım. Bak bir noktada bu oyunu çözmüş bir adamın olması lazım. Yani rapor edecek olan kişinin. Banlanma sebebi inanın ki arkadaşlar bilmiyorum. Ben çok oyun oynadım gerçekten. Knight Online'da oynadım. Knight Online diyeyim daha doğrusu, belki öyle daha çok algılarsınız. Knight Online'da oynadım. Ne bileyim o tür Metin 2'de de oynadım. Değişik bir sürü oyun oynadım şu ana kadar. Abi hiçbirisinde bak ben her zaman hileye karşıydım. Yani ki hileyle mücadele eden bir insanım oyun genelinde. Yani şeyleri bileyim abi mouse'la klavyede oynanan bir oyuna hileye gerek yok. Gerçekten hile kullanmaya gerek yok. Yani bu bir düşüklüktür. Beceriksizlik. Şuraya bak abi ya. Nedensiz yere arkadaşlar ban yedik. Gene ya aşkım 10 yıllık ban yedim ha. Vallahi bak gel. Ha, bak gel. Vallahi bak inanmıyorsun. Bak ciddiyim. Bak gel. Aha bak. Bak. Görüyor musun? 2034'e kadar ban yedim. Vallahi bak ya. He. Vallahi bak. Bu da yerim. Ban yedik.
Sakinle.
Aa, vallahi 2034. 9. ayın 5. gününe kadar ban yedim. Dur değil aşkım. 7 adam vuruyorsun ya. 4 kişi üstte vurduk. 4 kişi üstte vurduk diye banladı oyun bizi. Vallahi ya bak 4 kişi az önce öldürdüm. Bir dakika geçmedi aradan ban yedim. Hı? Bundan sonra iki kişiyi vuracağım, geri kalanına kaçacağım ama. Vallahi. Ne bileyim aşkım ya. Vallahi açık sinir oldum ya.
Of, evet arkadaşlar, gördünüz. Hani şimdi <laughs> o da artık böyle bir şeye vurma aşamasına gelmiş. Ne desin? Yani bir şey diyeceğim, ne diyeceğim, ne demeyeceğim bunu da bilemiyorum artık arkadaşlar. Yani şu anda gördüğünüz bir hesap banlı. Hesapta bir açılsa sayıyor arkadaşlar, biraz konuşalım. Biraz konuşalım ve biraz artık dertleşelim ve de artık biraz şeyleri bir çözüm olması için. Ben bir daha rica ediyorum arkadaşlar. Bakın. Yani beğeni sizden bir şey götürmüyor arkadaşlar. İnan ki kendim şu anda şey için değil. Artık bunlara, bu tür sorunlara bir çözüm bulunsun arkadaşlar. Gerçekten bir çözüm bulunsun artık ya. Abi emek veriyorsun ya. Tam birçok kişi şey bu oyun oynanmaz. Abi alternatif buna benzer bir oyun yok. Bak Steam çok zevkli bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Yani oynanma aşamasında oynanabilecek bir oyun. Alternatif ama onda yayıncıların nasıl diyeyim size? Yani bir yani kill çıkmıyor. Ben en azından kill çıkaramıyorum ondan. Yani oynuyorum, oynamıyorum değil. Yani bir ayımı alır. Sistemine alışırım, oynama şekline alışırım. Ama orada kill çıkmıyor arkadaşlar. Gerçekten ben orada çok fazla oynadım artık. Şöyle söyleyeyim. Eski hesabımı bulabilirsem. Yani belki rahat bir 500 ile 600 gün arasında bir şeyim var benim. Orada oynama sürem var. Benim 2 yıllık bir süreç ya da 3 yıl yakın bir süreç var benim orada yani oynama. Yani uzun zaman oldu buraya PUBG Mobile'a geçeli. Yıla yakın olacak hatta, belki de daha fazla. Yani geçerim oynarım arkadaşlar. Orada da oynarım. Sorun değil ama oranın inanın ki sizi de sarmaz, beni de sarmaz. En azından yayıncının orada yapabileceği bir şey değil. O yüzden burada devam etmek gibi bir şeyim oldu. Keşke PUBG Lite bilen bilir zaten arkadaşlar. Keşke oyun kapanmasaydı ya. Bak ondan önce, Steam'den önce oyun oynuyordum arkadaşlar. Ya inanın ki çok zevkli. Yani bu da PUBG Lite yetkililerine bir bilgi, artık bir duyuru olsun ne bileyim. Abi açın ya. Vallahi açın. Açın da bizi kurtarın şu lanet şeylerden ya. Abi iki tane ya iki sorunu çözemeyen adamlar abi bu oyunda ban sistemi. İki şeye çözüm bulamayan adamlar bu oyuna ban sistemi. Her gelen yeni bir güncelleme, her gelen yeni bir şeyde bir sürü sorun var. Bir sürü. Abi ekran donuyor. Oyun kapat hatası. Lobiye atıyor. Ne bileyim ekran siyahlaşıyor, ekran donuyor, geri çık yapmak zorunda kalıyorsun. Hesaplar bak arkadaşlar. Yani hesap risk altındadır diyor. Bütün şeyleri kuruyorsun. Ne bileyim telefonla giriş falan filan kod mu bir sürü şey yapıyorsun işte. Abi arkasından bu hesap bir daha çalınabiliyorsa senin bu getirdiklerin her şeyi boş. Yani bir anlamı, bir sebebi, bir nedeni yok. Getirdiğin şeyler sadece gösteriş amaçlı. Hani buton olarak getirmişsin. Tıkla geç gibi bir şey.
Ya adamın telefonu hesaba bağlı abi. Telefonsuz giriş yapamazsın. Kod almadan. Abi adam hesabı çaldırıyor ya. Hesabı çalınıyor bu adamın ki bu adam evinin dışında başka bir yerde oynamıyor ha. Yani akşam işten geliyor, benim gibi oturuyor bilgisayarın oyununu oynuyor. Çıkıp gidiyor sonra. Konuştum kanka, ne yaptın, hesap çalındı. Nasıl çalındı lan, ne bileyim diyor, böyle böyle oldu diyor. Şimdi buna bir çözüm var mı abi? Yok. Ama banlanma sorununa gelince abi. Zaten oyuncu çok. Banla geç. Oyuncu çok. Banla geç. Yani sen oyunu bıktırıyorsun artık. Oyunu taşınmaz bir hale getiriyorsun. Yani şöyle size göstereyim arkadaşlar. Umarım açılmış. Neyse. Az kaldı. Açılsın. Ondan sonra gösteririm onu da size arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar gerçekten artık oyunu ne yapmak istiyor? Yani oyunun yetkilileri daha ne yapmak istiyor? Bizi daha oyundan ne kadar bıktıracaksın? Ne kadar böyle bir oyunu oynamama aşamasına getireceksiniz? Abi şaka gibi ya. Vallahi şu oyuna başladığım güne lanet olsun ya. Gerçekten lanet olsun. Hani o gerçi oyunluk bir durum değil. Yöneticilerinde sorun var abi. Bilmiyorum abi, ben anlamıyorum. Bu adamlar okumuş insanlar değil mi abi ya? Daha çok böyle soruna çözümcül, daha çok böyle bilgili yaklaşmaları gerekmiyor mu? Yani bütün olay bu mu? Bir tane yazılım getir, bir tane bir şey getir, bir tane ne bileyim bir sistem getir. O sistem önüne gelen geçeni banlasın. Haklı haksız önemli değil. Bir kişi rapor sistemi getir. Raporda da adam, rapor, herkes rapor etsin abi birbirine. Yani adam ya küfür mesela abi ya, bak düşün, çok basit, oyuna millet beni küfür etmesin diye bir sistem getirmişler. Doğru mu? Bak senin mikrofonun geneli açık olsun abi. Banlanıyorsun. Bak sesin banlanıyor. Ses banlıyorsun. Neden? Öbür adam küfür etti diye sen ban yiyorsun. Onu da geç. Takımdaki bir arkadaşın hile kullansa, sen de olmasa sen de banlanıyorsun. Sebebi ne? Takım arkadaşın hile kullanıyor da sen de onunla etkili olduğun için sen de ban yiyorsun. Bana ne kardeşim, benim sorunum değil ki. Adam isterse kullansın. Bana ne? Sen kullandırtmayacaksın ya, bu senin sorunun, benim sorunum değil ki. Benim başka bir derdim veya da işim gücüm yok da adamda hile var mı yok mu ona mı odaklanacağım ben? Ya adam isterse kullansın, beni alakadar etmez ki. Bana ne? Bu benim sorunum değil. Oyun yetkililerinin sorunu değil mi abi bu? Yani oyunu kuran, oyunu ne bileyim, sistemini ne bileyim, onu bunu yapan adamların, güncellemesini yapanların admin mi dersin, ne derseniz deyin. Bunu yapanların sorunu değil mi abi bu? Bu adamın tespit etmesi gerekmiyor mu hileleri? Ama ne? Biz tespit edeceğiz. Biz yapacağız. Biz rapor edeceğiz. Haksız yere adam banlanacak mı, banlanmayacak mı? Bu da şey değil. Bakın arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Ban. Talep oluştur diyeyim. Gitmesin hemen yazı. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar. 2024 9. ayın 7. günü 03 06'da açılacak. Pardon, bu ban yeme günü. Açılma.
Anlatabiliyor muyum bak? Bakın ben buna talep oluşturdum. Talep reddedildi. Ya bak diyor ki bana şimdi ya vallahi küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Bak oyun ne diyor bak banlarken beni risk altındasın diyor. Yani risk altındasın yani hesabın çalınma ihtimali olabilir. Ya da başka bir şey olabilir diye beni banlıyor. Doğru mu? Ben yanlış, risk budur yani. Doğru mudur? Doğrudur. Oyun cezalandırma hakkında geri bildirimlerde bulunduğunuz için teşekkür ederiz. Lütfen kullanıcı sözleşmesini oy veya bilinçli bir oyna. Ulan bak kardeşim, bak ulan hani M ile başlayanın çocuğu. Ben sana ne diyeyim başka şimdi? Bak bir şey yani ya arkadaş mantıklı olun oğlum, mantıklı lan. Mantıklı. Ben neye uyuyacağım lan burada? Kafanız mı güzel sizin ya? Anlamıyorum ki abi, ayaşlar mı yönetiyor bu oyunu ya? Vallahi bak abi sakinken bile şu yazıyı okuduğum zaman çıldırıyorum ya. Gel abi şuna bakalım. Bu da açılacak şimdi. Zaten bunu zaten gördünüz arkadaşlar. Bu yani artık bana yedi bu gitti. Bu hesap önemli değil gitsin. Allah belasını versin. Hakkımı da helal etmiyorum arkadaş. Sebep olana da bana atama da hakkımı helal etmiyorum lan. Allah belanızı versin. İnşallah bacağınız ayağınız kopar da yolda yürüyemeyecek bir insan haline gelirsiniz be. Şeref yoksunları ya. Şaka gibi abi ya. Abi sürekli ban, sürekli ban, sürekli ban, sürekli ban. Nereye kadar bu böyle devam edecek ya? Abi vallahi bak bir şey yapmak istedikçe hani ya bir yayıncı insanız ben abi, ben niye iki gün yayında oyundan uzak durayım? İki gün boyunca benim boş hesapta ben niye yayın yapayım abi? Niye bir şeyleri böyle bir emek vermişim ben o kadar it. Ucuya basmışım, başmışım, yapmışım, yapmışım. Hesabı doldurmuşum bir aşamada. Niye ben boş hesapla oynamak zorunda kalayım abi? Niye? Ben niye başka birisinin dengesizliği, embesilliği yüzünden bu aşamada bunları yaşayayım ya? Neyse arkadaşlar sizden ricam abi bak abone olmayın. Bunu siz tabii genel olursanız benim için çok iyi. O ayrı bir şey. Ama sizden ricam beğenin abi, beğenin. Beğenin ki bu sorunlar artık bu adamların, oyuncuların artık gerçekten bıkma aşamasında olduğunu anlasınlar artık ya. Artık oyuncuların gerçekten bu şeylerden bıktığını anlasın artık abi adamlar. Abi ya normal oynayan adamlar ban yiyor. Sebebi ne abi? Neden bak şimdi beni banlıyorsun. Birinci hesap okey. X altında doğru benim hesap bir şey olabilir. Banlamışsın. Abi bu hesap niye ban yiyor? Niye bu hesap 10 yıllık ban yiyor?
Ay ben sizin oynayacağınız oyunu, hani yöneteceğiniz şeye tüküreyim ya. Şaka gibi abi. Vallahi şaka gibi. Billahi şaka gibi. Gerçekten çok saçma birisi. Yani ben vallahi bak çok uzun yıllardır oyun oynuyorum. Yani ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Bakın Knight Online denen bir oyun var. Abi bak yeminim olsun çok çok güzel bir sistemleri var. Bak onda da hile var, yok değil. Makro var, hile var, o var, bu var, bir sürü şey var. Yani ama oyun ne yapıyor biliyor musunuz? Bir yerden sonra sizin oyuncunun neyini karşılıyor. Yani nasıl diyeyim size? Yani bir talebiniz olur ya bununla ya bu artık da gerçekten şey olmuyor artık baş edilmiyor dediği aşamasına geldiği zaman abi bir anda bir vuruyorlar, dümdüz ediyorlar. Yani dümdüz ediyorlar, oyun sorunsuz bir hale geliyor. Oyunlarda arkadaşlar hile olması çok normal bir şey. Yani hilenin yapan adamlar yapıyor bir şekilde. Yapıyor mu yapıyor. Oluyor. Olmuyor da değil. Bütün oyunlarda hile var. Ama yetkililerin buna nasıl bir çözümle yaklaştığı önemli. Yani nedensiz yere banlanan hesap olmaması gerekiyor. Bak bir adamda hile tespit edilmiş olması gerekiyor ki sen bu adamı banlayabilirsin. Yani bak 4 ve 1 attık az önce arkadaşlar. Daha doğrusu 3 ve 1 attık ve ban yedik. Bak ban yedik ve şimdi size şöyle söyleyeyim. Diyeceksin ki ya Sezer daha önceden de raporlamış olabilirler. Ben bu hesabı arkadaşlar yani her gün girdim, bu yedek hesap. Yani boşta duran bir hesaptı. O yüzden yani arada sigarada girdiğim bir hesap bu. Yani böyle sürekli kullandığım bir hesap değil. Yani raporlanacak bir hesap değil, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar 3 maç attım. 3 Bir maçta yanlış hatırlamıyorsam 19 kill vardı. Bu maçta 9 kill vardı. 9 ya da 8 arasıydı, tam emin değilim. Yani öbür maçta çok böyle değişik bir vuruşlar yoktu. Bu maçta güzel vuruşlar çıktı, öyle söyleyeyim. Yani o yüzden de fazla bir şey de diyemiyorum abi. Ne diyeceksin ki ya? Neyin ne açıklamasını yapacaksın? Yani banlanmış bir hesap var ortada. Nedeni yok arkadaşlar. Bakın nedeni yok. Neyse arkadaşlar sizden ricam beğenin. Arkadaşlar beğenin, beğenin, beğenin. Beğeni atmak gerçekten sizin bakın bir şey kaybettirmeyecek size arkadaşlar. Yani sizin attığınız her bir beğeni bakın bu videonun belki öne çıkmasına sebep olacak. Yani artık böyle bıkkınlığımızın bir çözümü olacak belki. Sadece benlik bir durum ya da sizlik bir durum değil.